TOI 5205b olarak adlandırılan gezegeni boyutu nedeniyle yasak gezegen diye tanımladı. Dünyadan yaklaşık 280 ışık yılı uzaklıkta, küçük bir yıldızın etrafında dönen sıra dışı büyüklükteki öte gezegenin, TOI 5205 adlı kırmızı bir cüce yıldızın yörüngesinde döndüğü belirtildi. Gökbilimciler, son yıllarda M cüce yıldızların yörüngelerinde dönen gezegenlere sahip olma ihtimalinin daha yüksek olduğunu keşfetti, ancak bu kadar küçük yıldızların dev gezegenlere ev sahipliği yapmasını beklemiyordu. Jüpiter'in yaklaşık 4 katı büyüklüğündeki ev sahibi yıldız TOI 5205, bir şekilde Jüpiter boyutundaki gezegeni yörüngesine almayı başardı ki bu oldukça şaşırtıcı. Kanodia, TOI 5205b'nin varlığının söz konusu gezegenler hakkında bilinenleri artırdığını söyledi. Gökbilimciler, geçmişte daha büyük